Merhabalar. LS Electric G100 model invertörü yaylı butonlar aracılığı ile start stoplu şekilde çalıştırmayı inceleyeceğiz. İnvertörümüzün frekans ayarlarını harici potansiyometre ile, start stop komut girişlerini ise yaylı butonlar aracılığıyla yapmaktayız. Bağlantı şekli ortak uç CM, ileri yön P1, varsa geri yön P2 ve 3 telli bağlantımızın ortak ucu P5 olarak bağlanmalıdır. Cihazımızın parametrelerinden IN69 numaralı parametreye gidiyoruz. IN69 numaralı parametre 3 telli bağlantının seçim parametresidir. Parametrenin içerisindeki değer 14 olarak atanmalıdır. Atanan bu değer motora 3 telli bağlantı uygulandığını gösterir. Ana menüye gelip harici potansiyometre ile frekans bilgisi gönderelim. Yaylı butonlarla motorumuza start verelim. Motorumuzu durduralım.